Herkeslere selamlar, herkeslere iyi çalışmalar dilerim değerli arkadaşlarım. Gececi tayfa sorusunda güzel bir geometri sorusu çözeceğim sizlere. Hani geceyi sonlandırırken ben de sonlandırmak üzereydim. Böyle şu soru gözüme takıldı. Ya zor gibi geldi gözüme, baktım ya nasıl çözülebilir? Şöyle tipine baktım, bir şöyle baktım ne soruyor. Ama hani hayatta da öyledir ya, bazen her şey göründüğünden daha kolay olur. Tam da bu soru öyle. Yani böyle bakıyorum zor gibi geldi ama işin içine girdiğimizde de ha tamam dedik, biz bu soruyu böyle götürürüz, buradan çözeriz diyebileceğim bir soru. Hani ilk başta ürkütür ama sonra işin içine girdiğinde de olayı halledebileceğin bir sorudur bence. Hadi gel şöyle bir soruya beraber bakalım istersen. Hazırsan takıl peşime. Sorumuz üç dört beş All Star sorusu. O halde gel beraber okuyalım. Şekildeki haritada A, B ve C merkezleriyle bir eşkenar üçgen oluşturan farklı renklerde üç şehir gösterilmektedir. Şehirlerin sınırları C E B D uzunluğuna eşit, A E de B F uzunluğuna eşit olacak biçimde eşkenar üçgenin kenarlarını D E ve F noktalarında kesmektedir. B ve C şehirlerinin eşkenar üçgen içinde kalan yüzeylerinin alanları eşit olup A şehrinin eşkenar üçgen içinde kalan yüzeyinin alanından iki kök üç er birim kare fazladır. Eşkenar üçgenin B şehri üzerindeki kenarların uzunlukları toplamı eşkenar üçgenin kenarlarının kalan kısmının uzunlukları toplamından on birim daha azdır. Buna göre C şehrinin eşkenar üçgen içinde kalan yüzeyinin alanı kaç birim karedir? Ya şimdi soruya baktığında şimdi A B C eşkenar üçgeni var elimde. C şehrinin, C şehri burada, eşkenar üçgen içinde kalan kısmı şuradaki mavi bölgesel, hatta eğrisel bir bölge kalıyor. Benden oranın alanı isteniyor. Şimdi ilk başta baktığında nasıl çözebilirim diye diyorsun ama adım adım verilen öncülleri de okuduğumuzda yavaş yavaş soru kendini götürüyor yani. Bak ne demiş burada? C E uzunluğu B D uzunluğuna eşittir. Onu ben bir göstereyim. C E uzunluğu neresi? Bak şu kırmızıyla gösterdiğim uzunluk kime eşitmiş? B D uzunluğunda bu kırmızılar birbirine eşit. Devam edelim. A E uzunluğu bak burada yeşille gösterdiğim uzunluk. Bu kime eşitmiş bu sefer? B F uzunluğuna eşitmiş. Durdum. Elimde bir eşkenar üçgen var, farkındasın değil mi? Ben mesela yeşil uzunluklara A desem burası da olur. Kırmızılara B desem burası da B olur. O halde eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu A artı B'ye denk gelmiş olacak. Ha tamam o zaman hocam burası A ise buraya B derim. Burası B ise de buraya A demiş olurum. Tamam, bu kısmı uzunlukları yerleştirdim. B ve C şehirlerinin eşkenar üçgen içinde kalan yüzeylerinin alanları eşit olup A şehrinin eşkenar üçgen içinde kalan yüzeyin alanından iki kök üç er birim kare fazla. E o zaman şöyle düşüneyim. A şehrinin eşkenar üçgen içinde kalan kısmının alanına S dersem B ve C'ler bunlardan iki kök üçer birim fazlaysa o zaman burada sarı bölgenin olduğu yere S artı iki kök üç olarak gösteririm. Mavi olan bölgeyi de yine S artı iki kök üç birim kare olarak gösteririm.
Şimdi eşkenar üçgenin B şehri üzerindeki kenarların uzunlukları toplamı. Eşkenar üçgenin B şehri üzerinde kalan uzunluklar kim? A artı B. Tamam, yazalım onu. A artı B. Bunların toplamı eşkenar üçgenin kenarlarının kalan kısmının uzunlukları toplamından on birim daha az. Şimdi kalanları hesaplayalım. Bak kalanları siyahla gidiyorum. Buradan bir V var. Buradan bir tane A var. Buradan bir tane B var. Buradan bir tane de A var. O halde iki tane A, iki tane B'ye denk gelmiş oldu. Yani iki A artı iki B'den kaç eksikmiş? on eksikmiş. Eksi onu karşıya atıp A artı B'yi de sağ tarafa attığımda işin sonunda A artı B'yi on birim olarak bulmuş olur muyum? Olurum. Dikkat etsene. A artı B dediğim şey aslında eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu. Ha, eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu on birimmiş. Şimdi benim amacım C şehrinin yani eşkenar üçgen içinde kalan şu mavi bölgesel alanı bulmak. Biz toplam eşkenar üçgenin alanını S ile ifade etmek isteseydim içinde kalan toplam alanı söyleyerek ifade ederdim. S, S, S. Bir kere kaç S yaptı? üç S. Bir de iki kök üç, iki kök üçten dört kök üç yapar. Bu bulduğum sonuç eşkenar üçgenimizin alanına eşit değil mi? Peki eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Bir kenarını biliyorsan bir kenarının karesinin kök üç bölü dört katına eşitti. Bir kenarı on sa o halde onun karesi çarpı kök üç bölü dört dedim. onun karesi yüz dört ile sadeleştirdim yirmi beş. dört kök üçü de karşıya attığımda üç S eşittir yirmi bir kök üç gelir. Her tarafı üçe böldüğünde S'yi buradan yedi kök üç olarak bulursun. Artık işin sonuna gelirim. C şehrinin eşkenar üçgen içinde kalan kısmında S artı iki kök üç vardı. E S'miz yedi kök üçtü. Üstüne de iki kök üçü eklersem dokuz kök üç ile doğru seçeneğimiz D seçeneği olur. Çaktık sorumuza. Gecede, bu gecede selamımızı. Yorumunu merak ediyorum. Sence nasıldı bir soru? Hani gerçekten bir tık zor gözüküp sonra işin içine girdiğinde kolaylaştı mı? Yoksa gerçekten direkt okur okumaz hocam zaten basit mi geldi diyorsun? Yorumlarda yaz bakalım, düşüncelerini merak ediyorum. Ama bize değer katabileceğini düşündüğüm bir soruydu. E bu gecelik bu kadar olsun. Yine farklı sorularla Gececi Tayfa'da buluşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.